Herkese merhabalar. Bu videoda Amerika'da kredi olarak lease veya finance ile araç alıyorsanız aracınızın sigortası ile ilgili nelere bilmek gerekiyor, nelere dikkat etmek gerekiyor, bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle çoğu zaman yanlış bilinen bir bilgi, bundan bahsedelim. Galeriye gidiyorsunuz, aracınızı teslim alacaksınız ve sizden mevcut sigorta poliçe bilginiz isteniyor ve veriyorsunuz ve çoğu zaman düşünülüyor ki bu araç galeri tarafından mevcut sigortanıza ekletilecek. Fakat öyle olmuyor. Yani galeri, dealership sizin adınıza yeni almış olduğunuz aracı poliçenize ekletmez. Bu işlemi sizin yaptırmanız gerekir. Fakat mevcut full coverage bir sigortanız varsa başka arabanız üzerine sigorta firmasına bağlı olmakla birlikte grace period denilen bir hafta, 10 gün, bir aya kadar bazı sigorta firmalarında otomatikman bu coverage, teminat geçerli olur. Otomatikman derken yani aracınızı, yeni almış olduğunuz aracı poliçenize ekletesiye kadar sigortalı gibi olur. Mevcut sigorta poliçe limitleriniz ne ise yeni almış olduğunuz araçla bir kaza yaparsanız aynı şekilde sigortalanır. Fakat en kısa zamanda aracı mevcut poliçenize ekletmek önemli. Bazı durumlarda hafta sonu veya akşam saatleri iş saatleri dışında olabiliyor. İşte böyle zamanlarda aracı çıkartabilirsiniz eğer full coverage sigortanız varsa ve otomatik olarak teminat geçerli olan bir sigorta firmasındansa sonrasında en kısa zamanda aracı poliçenize ekletebilirsiniz. Fakat zorunlu trafik sigortanız varsa, yani sadece tek taraflı sigorta, liability sigorta denilen bir sigortanız varsa sigortanız bu yeni almış olduğunuz araca yine sadece liability limitleri tarafından geçer. Yani karşıya bir zarar verirseniz karşıya vermiş olduğunuz zararda sizden dolayı olan kazalarda karşının zararını karşılar. Kendi aracınızın hasarını karşılamaz. Dolayısıyla yeni araba almaya gidiyorsunuz, lease veya finance yapacaksınız. Tek taraflı bir sigortanız varsa aracı çıkartmadan önce mevcut poliçenizi ya full coverage'e geçirmeniz veya yeni almış olduğunuz aracı poliçenize full coverage olarak ekleterek oradan çıkartmanız çok önemli. Olası kazalarda mağdur olmamak adına yeni almış olduğunuz araçta sadece liability, tek taraflı sigortanın olmaması önemli. Diğer bir soru, peki olmazsa ne olur? Yani aracı aldık, çıkarttık, poliçemiz de tek taraflıymış ve bir kaza oldu veya aracı çıkarttık, aracı tek taraflı sigorta yaptık ve kredi borcu var. Kaza olursa ne olur? Sizden dolayı bir kaza olursa sigortanız karşıya vermiş olduğunuz zararı karşılar.
Kendi aracınızın hasarını ödemez. Dolayısıyla hasarı kendi cebinize ödersiniz. Çoğu zaman zaten bu kredi firmaları zaman zaman sigortanızın kontrol eder. Sizden mevcut sigorta dokümanlarınızı ister. Full coverage olup olmadığını teyit eder. Aynı zamanda bu kredi firmaları kendi isimlerinin, kredi firmasının isminin ve adresinin poliçe dokümanında poliçede geçmesini isterler. Olası iptallerde, poliçe değişikliklerinde kendilerine de bilgi gider. Bu değişiklik ve bildirimlerden haberleri olur ve bu şekilde poliçenizin full coverage olup olmadığını da takip edebilirler. Fakat kredisi varsa aracınızın full coverage olması olası kazalarda mağdur olmamak adına çok önemli. Tabii full coverage sadece kazalarda değil, işte araç yanma, çalınma durumları da olabiliyor. Ve bu durumlarda da mağdur olmamak adına aracın full coverage olması çok önemli. Bazı durumlarda hiç sigortanız yok. İlk defa araç alacaksınız. Galeriye gidiyorsunuz ve sizden sigorta poliçeniz isteniyor. Fakat sizin poliçeniz yok. Böyle durumlarda da genelde 15 günlük veya 1 aylık geçici araç sigortası teminatları krediye uygun bir şekilde, full coverage olacak şekilde geçici 1 aylık 15 günlük galeriden bir sigorta alabilirsiniz. Çoğu zaman galerideyken sigorta alabilmek mümkün olamayabiliyor. İşte sigorta firmalarıyla görüşmek, teklif almak ve karar vermek. Bunun yerine 1 aylık 15 günlük geçici bir araç sigortası alıp sonrasında aracı çıkarttıktan sonra dışarıdan farklı teklifler, farklı firmalardan alarak bütçenize uygun bir şekilde aracı sigorta yapıp diğer geçici sigortayı iptal edebilirsiniz. Diğer bir nokta GAP sigortası, GAP Insurance. Aracı finance olarak alıyorken genelde bu kredi firmaları veya daha doğrusu galeri size bunu sunabilir. Bu GAP sigortası aracın borcu ile güncel değeri arasında, aracın pert olması durumunda sigorta firmasının ödeyeceği güncel değer ile sizin borcunuz arasında bir boşluk kalıyorsa o borcu ödeyen bir sigortadır. Bunu hem galeriden veya bazı sigorta firmalarından teminat olarak ekleterek alabilirsiniz. Olası pert olma durumlarında eğer faiz oranı, kredinizin faizi yüksekse genelde bir boşluk oluşmakta. Çünkü borcunuz aracınızın değerinden daha fazla olabilmekte. O şekilde arada bir boşluk kalması durumunda onu da siz ödemek zorunda kalmaz. Bu GAP sigortası tarafından ödenir. Umarım faydalı olmuştur. Konuyla alakalı sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. Herkesin sorusuna cevap vermeye çalışıyoruz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.